Birincisi acı bu bize göre bir şeydir. Bize göre ve hep herkeste farklı durumlarda benzer şeyler dahi olsa acı algı boyutunda değişebiliyor. Yani mesela acı, çok basit bir acıya alışmamış bir insan onunla inanılmaz böyle bağırmalar, çığırmalar da bulunurken çok daha ağır acıları artık alışmış ve onunla yaşayan insanlar görebiliyoruz. Yani bu algı boyutunda bunun bir algı boyutu var, bu bir. İkincisi, Allah evet bu dünyayı yarattı. Bu dünyayı ebedi yer yapmadı. Yapmadığı için de ve süre de gerçekten biz ne kadar bize uzun görünse de süre geçtikten sonra baktığımızda çok hızlı nasıl geçtiğini dahi anlamadığımız bir noktaya, yani sürenin kısa olması ve geçici olması şunu bize bunu kabul etmemize yeterli oluyor. Burada kurallar sert koyuldu. Bu kuralları sert koyulmasının birçok hikmet açıklaması sebebi var. Bunların başında insana verilen üstünlük, yetenekler ve insan eğer ki bu yeteneklerini doğru şekilde kullanmazsa bu yetenekleri kendi aleyhine dönecek. Kendisi bunu başa yapacak.